Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Plague Inc'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Tabii ki evet. Hatırlarsanız en son böyle kalmıştık diyecektim. Devam etmiş. Neyse boş ver. yüz dört D N A'ya ulaşmışız. Neyse bunu yapalım da daha hızlı arkadaşlar. Şurası yamusu. Gördüğünüz gibi tüm dünyaya bulaştırıyoruz biz. Birlikte birlikte düşür. Nereye gidelim, kim kim kim? Bulaşmayan bir yere git hadi hadi. Yam. O ne bok yapıyorsun? Hadi Amerika'ya hiç bulaşmamış. Kanada'ya da hiç bulaşmamış. Bu ne ya? İngiltere. <laughs> İngiltere'de de neredeyse. Avustralya. Zaten arkadaşlar Avustralya kıtası şu kadar bir şey. <laughs> Aynı şey kıtası. Hmm, okyanus kıtası. <laughs> Zaten çoğunu da Avustralya şey yapıyor. Yok yok. Neyse arkadaşlar. Sıkılmayın. Ben burada videoyu durduruyorum. Arkadaşlar dünyanın durumunu şu an gördüğünüz gibi yaptım. Belirtiler çok iyi oldu çünkü bize D N A puanı kazandı. <laughs> Ve günlük ulaşma yüz yetmiş üç bine düştü. Ve bunları falan geliştirdim arkadaşlar. <laughs> Hayır tabii ki hayır. Ama şu Amerika, Kanada, Grönland, bir de şuralardan şikayetçi. Bir de buralardan. Fransa gayet iyi gidiyor. <laughs> Türkiye zaten arkadaşlar yok oldu. <laughs> Türk'ün nüfusu yetmiş dört milyon, hatta yetmiş beş milyon olmuş. Haberimiz yok. Ben hala yetmiş üç milyon sanıyordum. Ay seksen üç milyon. Da bunun niye nüfusu yetmiş dört milyon dokuz yüz otuz gibi?
Normalde Türkiye'nin nüfusu seksen üç milyon olması lazım değil mi? <laughs> Hatta seksen beşe varmıştır herhalde. Ama şu amına küfür ettirecekler, ağzımı bozmayın. Kanada'ya bulaşmıyor bu virüs. Günlük bulaşma bir milyon. <laughs> altı yüz yirmi bir bine düştü. Bak bir bakalım şimdi düşer. Düşme lan. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi ha, D N A puanı. Videoyu <laughs> burada yine durduruyorum. Durdurmuyorum. <laughs> Çünkü video şu an üç dakika olmuş. Ben böyle durdurup durdurup durursam <laughs> iki milyon mu durursam video beş dakikaya zor olacak. O yüzden <laughs> biraz bu boş yerleri izleyeceksiniz. O yedi yüz olmuş olacak. Bak şimdi yine düşecek. Çıktı. Düştü. Yerinden oynamadı. Yerinden oynamadı. Düştü. Düştü mü? Düşmedi. Yükseldi. <laughs> Yükselmedi. Bayağı düştü. Yerinde. Yerinde. Bayağı yükseldi. Hala duruyor. Hala duruyor. Düştü. <laughs> Arkadaşlar orada demin değişik bir şey oynadık. <laughs> Ya bu Kanada'nın ağzına vuracağım. Grönland'ın da ağzına vuracağım. Kanada'nın da. Ya Allah'ım. <laughs> Kanada ağzına vurarım ha senin. Bakın burası Amerika'ya ait bir de. <laughs> Burası Amerika'ya ait. Niye buraya Kanada olarak gösteriyorsunuz ki? Bir de arkadaşlar. Şurası neresi lan? <laughs> Bir oyun oynarken Birleşik Krallık diye görmüştüm. Şimdi İngiltere lan, burası neresi? <laughs> Ben de bir an günlük ölüm <laughs> şey sandım, üç milyonu buldu günlük bulaşmada. <laughs> Bulsan olacak öyle. beş yüz sekiz bin oldu. Dünyada beş yüz sekiz milyon <laughs> beş yüz bir milyon kişi kaldı.
Dünya da hala tedaviye başlamadılar. Çünkü daha virüsün aldığını bilmiyorlar. Gerizekalı bunlar herhalde. Ama bu Kanada'ya niye bulaşmıyor bu virüs Grönland'a? Bir de buralar. İsveç, İsveç. Neyse. İşimize yarar. İki tane şey verir bize. Bize, bize böyle puan ver işte. Bir de Kanada'ya bulaş. Amerika Amerika <laughs> sana da hızlı bulaşsın. Özellikle şu Grönland'la Kanada, İsveç tamam saldık da. <laughs> Ne? Lan buraya da hızlı bulaş. Hadi buraya da hızlı bulaş. Her yeri dev geç. Oha, dört buçuk milyon. <laughs> altı milyon. Büyük çoğunluğu Amerika'da galiba. iki milyonu geri düştü. <laughs> Ya ben böyle virüsün ağzına vurarım ya. Allah'ım. Videoyu durduruyorum burada arkadaşlar. Arkadaşlar bulaşması bayağı arttı. O yüzden videoyu yine başlattım. Amerika hadi çök Amerika ağzına vuralım lan senin. üç milyona düştü. dört milyona çıktı. <laughs> Ya bak şu Kanada ile Grönland'a bulaşsın arkadaşlar. Bir de şu Norveç'in Norveç'in nüfusu varmış lan. <laughs> Aslında az kişiye bulaşmış da. <laughs> Arkadaşlar Norveç'e dikkat ettiyseniz kıyılarda bulunan böyle şeridi olan ülke değil. <laughs> Sanki şurayı İsveç'i kıyılardan kesmek için bir ülke gibi. Baksanıza şuradaki kıyılardan kesmek için. <laughs> Burası Büyük Okyanus muydu lan? Atlantik Okyanusu muydu? Öyle bir şeydi. <laughs> Okyanustan kesmek için bir ülke gibi. Değil mi sizce? Amerika düştü. <laughs> Amerika düştü. Dünyanın sadece yüz otuz dokuz milyon sağlıklı kişi var. Kardeşim artık tüm dünyaya bulaşsan diyoruz. Yarım saat seni beklemeyeceğiz. Videoyu burada vazgeçtim, durdurmuyorum. Kardeşim artık şey mi yapsak ya? Şu virüs bütün dünyaya bulaşsam artık ya.
Arkadaşlar Orta Avrupa'ya ne oldu ya? Orta Avrupa. E, sikeceğim böyle oyunu ya. Arkadaşlar küfür ettiriyorlar, ağzımı bozduruyorlar. Yük, bulaşma oranı yükselesiye kadar bitiriyorum. Arkadaşlar yükselesiye kadar dur dur. Lan demin yüz bindi lan. Oyun benimle dalga geçiyor arkadaşlar. Demin yüz. Bak yine düştü arkadaşlar, oyun benimle yüz bine düştü. Arkadaşlar al. Oyun benimle dalga geçmiş. Sinirim bozdu arkadaşlar, oyun benimle dalga geçmiş. Ben niye videoyu durdurdum demin? yüz altmış bine düşmüş. Arkadaşlar şu an ayakta duran tek devlet. Ler şu Orta Avrupa, Grönland bir de Kanada. Aslında arkadaşlar <laughs> Oha Zimbabwe o kadar da olmaz yani, bir fırtınadan altı yüz altmış dört kişi de ölmez yani. <laughs> Bilmiyorum öyle de. Ne ayarla, İlave baloncuk. Kanada. Neyse. Yayını biraz geliştirsek mi arkadaşlar? Kanada bence kentsel bir bölge. Tüm paramı veriyorum arkadaşlar. Nasıl yani? Bitirmedik. Bize bitirmişti biz. O zaman niye daha sonra? Hadi artık Kanada, Kanada ağzına vururum. seksen dört bine. Dünya dünya ağzına vururum, ağzına vururum. Bu ne, bu ne? Bu ne kardeşim ya? Arkadaşlar dünyada sadece yetmiş yedi milyon kişi kaldı. E bunların hepsi Kanada ve Grönland'da. Bir daha Balkan ülkelerin, Balkan ülkeleri siktir et. Orta Arkadaşlar <coughs> bu bütün dünyaya yayılmayacak. Baksanıza şuna. Videoyu durdur. Arkadaşlar videoyu durdurmaktan bıktım. Demin altmış binler. Dayı bu bir gelişme. yüz seksen dokuz bin ölüyor. Çoğu da burada. Arkadaşlar ölüme versem ya.
Olmaz ama bunlar şimdi manyak gibi bir şey yapar. Bütün dünyaya bulaştırırız. Dünyada altı yüz altmış dört kişi öldü şu an arkadaşlar, bu nedir ya? Neyse videoyu dur arkadaşlar, daha büyük. Bok dünyanın tamamına bulaştı. üç yüz bine çıktı, yedi yüz bine düştü. Oyun benimle dalga. Arkadaşlar dört yüz otuz dört yüz bine çıktı. Değil mi? dört yüz otuz bir bin. Ve gerçekten dört bin. Ağzına vururum geri zekalı. Orta Avrupa'nın çenesi kapansın yani. Ha, üç yüz bin, üç yüz bin, üç yüz bin. altmış yedi milyon kişi kaldı. Bence öldürelim artık. Hadi öldürmeyelim. Şimdi sıfırlanır, videoyu durdurayım. Arkadaşlar bence yeterince şey oldu. <laughs> Dünyadaki bütün kişileri öldürme yarınki videoya bırakıyorum. Bu videoyu bitiriyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye. Like atıp abone olun la. Like atıp abone olun. Like atıp